Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Dersler'e hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün sizlere logaritmik denklem çözeceğim. Zor değil. Orta yer bir soru. Sınavda çıkabilecek tarzda bir soru. Ö S Y M tarzında arkadaşlar. Hem de şöyle size biraz beyin egzersizi yaptıralım. Güzel bir soru. Benim hoşuma gitti. Sorunun kaynağı sanırım yanlış hatırlamıyorsam şurada da biraz çıkmış zaten. Doktrin Yayınları. Böyle bir branş denemesi gibi bir şey ya da normal bir deneme de olabilir. Ee, kurstan öğrencilerimden bir tanesi sordu bana. Ben de baktım güzel, kanala da gidebilir dedim. Çok zor değil ama. Yani çok zor bekleyenler için şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, zor değil. Vakit kaybetmeden hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Logaritma on altı tabanında x ve logaritma x kare tabanında dört sayıların aritmetik ortası geometrik ortasının dört katı olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Şimdi aritmetik ortası. Aritmetik orta neydi? Bir veri grubunda verilerin toplamının veri adedine bölümüydü. İki tane veri var burada. İki tane sayı var. Bunların toplamının, değil mi? Yani logaritma on altı tabanında x artı logaritma x kare tabanında dördün topladım. İki tane terim olduğu için ikiye böldüm. İşte bu adam neye eşitmiş? Geometrik ortasının dört katına. Yani dört çarpı geometrik orta. Geometrik orta neydi? İkisini çarp. iki tane olduğu için karekök içerisine al. Yani ikinci dereceden kök içerisine al. Çarptım. Logaritma on altı tabanında x çarpı logaritma x kare tabanında dört. Güzel. Şimdi devam edelim. Bir düzenleme falan yapalım. Hatta şu ikiden kurtulayım mı? Direkt karşıya atayım. Şöyle yazayım yani. Bunu karşıya atarken şunları da düzenleyeyim. Ben bunları hepsini arkadaşlar şu on altıları dörtleri hep ikinin kuvveti şeklinde yazayım. Düzenleyeyim. Tamam mı? Şu x karenin üzerindeki ikiyi falan başa atayım. Bir düzenleme yapalım. Şimdi başlıyorum. Logaritma on altı. Yani logaritma iki üzeri dört tabanında x artı logaritma x kare tabanında ikinin karesi eşittir diyeyim. Şu ikiyi karşıya atayım. sekiz çarpı kök içerisinde logaritma ikinin dördüncü kuvvetinin tabanında x çarpı logaritma x'in karesi tabanında ikinin karesi. Güzel. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şurada dördü baş attığım zaman bir bölü dört gelir. Yani bir bölü dört çarpı, hatta bir bölü dörtte bunu çarparsam ne olur? Şöyle olur. Logaritma iki tabanda x bölü dört olur. Artı logaritma şu iki, bak buradaki iki başa iki diye gelir. Diğer iki de bir bölü iki diye gelir. İkisini çarparsam bir yapar zaten. Yani burası direkt logaritma x tabanında iki diye çıkar. Eşittir. sekiz çarpı kök içerisinde değil mi? Ee, şuradaki dört başa bir bölü dört diye geçer. Çarpı logaritma iki tabanında x. iki tabanında x çarpı e ve şu ikiler birbirini götürür. Şu iki ile şu iki başa geçtikleri zaman iki çarpı bir bölü ikiden bir yapar. Logaritma değil mi?
Logaritma x tabanında iki olur. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar iki tabanlı x, x tabanlı iki var. Ben burada rahatlık olsun diye, yani yapmazsanız olur da yaparsanız bence daha rahat olur. Rahatlık olsun diye şöyle yapayım. Logaritma iki tabanında x'e ben direkt a vereyim. Değişken değiştireyim, tamam mı? Değişken değiştirdim. Logaritma iki tabanında x a ise a bölü dört. Bakın arkadaşlar, logaritma iki tabanında x a ise logaritma x tabanında iki dediğim şey nedir? bir bölü a'dır. Bu ikisi birbirinin çarpmaya göre tersidir. Bunu hatırladınız değil mi? Yani şöyleydi. Logaritma a tabanında b eşittir bir bölü logaritma b tabanında a eşittir. Yani ben buna a, ben buna bir değişken değiştirdim. K dersem bu ifade nedir? bir bölü k'dır. Bunun bir bölüsüdür. Değil mi? Bu şekilde bir özelliğim vardı. Bu özelliği kullandım. Siliyorum bunu şimdi. Tamam. Artı bir bölü a eşittir. Şimdi şurayı düzenliyorum. Bakın logaritmanın şöyle bir güzelliği var. Çarpma durumunda çaprazlama bir şekilde bunlar birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. İkiler de birbirini götürür. Logaritmadan komple kurtuldum. bir bölü dört kök bir bölü dört dışarı bir bölü iki diye çıkar. Yani sekiz çarpı bir bölü iki. E ben bunları düzenlersem a bölü dört artı bir bölü a eşittir sekiz bölü ikiden dört geldi. Güzel. Şimdi yapmam gereken şey şu. Değerli arkadaşlarım. Hemen e, paydayı eşitleme yapalım. Bunu a ile bunu dört ile eşitlersem devam ediyorum. A kare artı dört değil mi? Bölü dört tane a eşittir ne geldi? dört geldi. Hemen içler dışarı çarpımı yaparsam a kare artı dört eş, e, hatta dört kere dört on altı a, on altı a'yı da bu tarafa atayım. Eksi on altı a eşittir sıfır gelir. Yani şu şöyle olmaz mı arkadaşlar? A kare eksi on altı a artı dört eşittir sıfır oldu. Şimdi bu denkleme baktığınız zaman çarpanlarına ayrılmıyor. Ne yapacağım? Mecbur delta'ya başvuracağım. Çünkü burası çarpanlarına ayrılmıyor. Delta'ya başvurduğum zaman deltamız neydi arkadaşlar? B kare eksi dört A C yani eksi on altının karesi. iki yüz elli altı yapar. Eksi dört çarpı A çarpı C yani dört çarpı dörtten burası ne yapar? on altı yapar. iki yüz elli altıdan on altıyı çıkarırsam ne kalır? iki yüz kırk kalır. Bakın delta sıfırdan büyük geldi. Yani bunun birbirinden farklı iki tane kökü varmış. Tamam. Şimdi delta'dan devam ediyoruz. Tamam mı? Şuradan devam edeyim. Hatta şöyle göstereyim. Şuradan devam edelim. Kökle, deltası bilinen denklemin köklerini nasıl yapıyordum? Eksi b artı kök delta bölü iki a. Birisi buydu. Öbürü de eksi b eksi kök delta bölü iki a. Yani birini bulursanız diğeri bunun eşleniydi. Devam edelim.
Delta'dan gidiyorum şimdi. Eksi B. Şimdi A'nın katsayısı aslında B'ydi değil mi? Bizim burada. O halde eksi eksi on altıdan artı on altı yapar. on altı artı kök delta. Kök iki yüz kırk bölü iki A. iki çarpı birden iki gelir. Ben burayı düzenlersem on altı artı iki yüz kırk. Şimdi A kök B şeklinde yazmam lazım. Nasıl yazarım? Ee, nasıl yazarım? iki yüz kırk. iki yüz kırk. Sanırım on altıya bölünüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Nasıl olur? yirmi dörtün içinde on altı bir kere. bir kere on altı, on altı, on dört, on altı, seksen. Evet. on beş. on altı çarpı on beş şeklinde yazabiliyorum. Yani on altı çarpı on beş dışarı nasıl çıkar? dört kök beş diye çıkar. dört kök beş bölü iki. E ben burada bir kalp metodu uygulayayım. Güzelce. on altıyı ikiye böldüm. sekiz. dördü ikiye böldüm. iki. iki kök beş. Bakın kökün biri buysa değil mi? Bu kökün biri x bir olsun. Diğer kök bunun eşleniğidir. Bir daha eksi b eksi kök delta bölü iki a yapmanıza gerek yok. Diğer kökümüz sekiz eksi iki kök beşten bunun eşleniğidir. x iki. Güzel. Şimdi x, e, bunları bulduk. Bunlar kim peki arkadaşlar? Bunlar A'ları buldum ben ha. X'i bulmadım. Dikkat et. A'nın bir tanesi, hani ben değişken değiştirmiştim ya. A'nın bir tanesi yani A bir diyelim buna. sekiz artı iki kök beşmiş. Hatta şunları da A bir A iki dersem neyi buldum belli olsun. Peki bu adam neydi arkadaşlar? Bir tanesi yani A'mız neydi normalde? Logaritma iki tabanında x'ti. Logaritma iki tabanında x. X'in bir tanesi buymuş. Tamam. Hemen yapalım. Buradan x'i bulurum. iki üzeri. Bak x'in bir tanesi. Değil mi? iki üzeri sekiz artı iki kök beş. E, A iki dediğim değer sekiz eksi iki kök beşti. Yani logaritma iki tabanında x. O halde ikinci kökü de buldum. iki üzeri sekiz eksi iki kök beş. Şimdi bunların çarpımını istiyor benden. X'in alacağı değerler çarpımı. Kökler çarpımı yani. Şuradaki köklerin çarpımı. iki çarpı sekiz üzeri pardon iki üzeri sekiz artı iki kök beş çarpı iki üzeri sekiz eksi iki kök beş yapar. Bunları çarptığınız zaman üstü ifadenin özelliği taban aynısı üstleri topla. iki üzeri sekiz artı iki kök beş artı sekiz eksi iki kök beş. Bakın burada çok güzel bir şey oldu. iki kök beş eksi iki kök beş birbirini götürdü. sekiz ile sekizi toplarsanız iki üzeri on altı gelir sorumun doğru cevabı. Evet değerli arkadaşlarım. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlarım, ciğerlerim.